Dolar yükseliyor, euro yükseliyor, sterlin yükseliyor. Güney Kıbrıs'ta yaşayanlar için, euro ödenenler için bu tarafta alışveriş her gün biraz daha cazip hale geliyor. Mal alanlar, gayrimenkul alan İskele'de, bilmem nerede, Esentepe'de, Tatlısu'da için hiçbir şey değişmiyor. Onlar mal almaya devam ediyor ama onlar kimdir? Rus'tur, İranlıdır, İsraillidir, bilmem nedir. Araba piyasasında özellikle lüks arabada büyük ölçüde Afrikalılar alım noktasında duruyor.
Tabii, tabii, tabii.
Kıbrıslı Türkler ne yapıyor?
Seyrediyor hocam.
Arabada Afrikalıları, gayrimenkulde Rusları, İranlıları, İsraillileri, markette de Kıbrıs Rumları seyrediyorlar.
Marketlerde onları seyrediyorlar.
Ve biz memlekette ekonomi tıkırında diyoruz. Çünkü toplam talebi bazı unsurlarda onlar belirliyor. Yani mesela berber, kuaför, diş hekimi, eczane, market, benzin istasyonu. Buralarda toplam talebi en çok yükselten Rumlar. Dolayısıyla fiyat da ama talep düştü, bizim fiyatımızı biraz kısmamız lazım diye bir şekilde oluşmuyor fiyat. Çünkü talep devam ediyor. Veya konut piyasasında talebi zaten yaratan artık biz değiliz. Kimse çocuğuna, torununa, bilmem nesine ev alamaz.
Ev alamaz hocam. Ev alamaz.
Talebi yaratan o fiyat da onun üstünden belirleniyor. E biz ne yapıyoruz? Şu anda ilk defa, yani benim hayat sürem içerisinde yirmi yaşımdan sonraki sürede ilk defa Kıbrıslı Türkler kiraya çıktıkları takdirde kirayı dahi ödeyemeyeceklerini düşünmeye başladı. Sen de bu memlekette yaşıyorsun, ben de. Çok az Kıbrıslı Türk çocuğunu kiraya koyardı. Gider bir ev alırdı, borçlanırdı, kira ödeyeceğine bilmem ne öde.
Kira ödeyeceğine taksi öderim derdi.
Şimdi onu ödeyemeyeceğini biliyor. Acaba kiraya mı çıkarsak çocukları diye bakıyor. Ama kiralar da ödenmez hale geliyor. Onlar da üç yüz sterlin, üç yüz elli sterlin. E peki üç yüz sterlin iki gün önce yüzde yedi buçuk daha ucuzdu.
Ya, ya.
İki gün sonra yüzde yedi buçuk daha pahalı oldu.
Ve tırmanmaya devam ediyor.
Ve kimse de öngöremez.